Bu seriyi hazırlarken Testo Taylan'ın hem başarılarını hem de tartışmalarını objektif bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır. Bu arada bu iki videonun editini hazırlarken yine sosyal medyada Testo Taylan ile ilgili geçmişte yaptığı yayınlardan birinde söylediği sözler gündem oldu. Testo yayınında kedilerinin kaşlarını ilk seferinde yanlışlıkla yaktığını, sonrasında ise madem birisi yandı hepsinin kaşları yansın deyip hepsinin kaşlarını yaktığını ve bunları anlatırken gülmesi bana biraz tuhaf geldi.
Ben kedilerin şey şuralarında kaş uzun tüyleri var ya. Ben öyle benim bütün kedilerin şeylerini yaktım öyle yanlışlıkla. Başta yanlışlıkla yaptım, sonra zevkine yaktım. Sonra babam fark etti. <laughs> Babam fark etti bunu, bu kedinin kaşları yanmış diyor. Direkt de benim yaptığımı da anladı. Ya kediler böyle ateşten korkuyor, gözünü kısıyor böyle. Benim hoşuma gidiyordu. Sonra ben bir baktım kediyi yakmışım. Sonra hani biri yandı, diğerleri de yansın. <laughs>
Geçmişinde yapmıştır bir hata diyebilirsiniz. Ama bunu yetişkin halinde kahkaha atarak anlatması hiç normal değil.